Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Reeder P13 format atmayı göstereceğim. Arkadaşlar iki çeşitli format atma şekli var. Bir, ayarlardan girip fabrika ayarlarına sıfırla diyebilirsiniz. İkincisi tuşlardan yapacağız. Ekran kilidini unuttuysanız tuşlardan yapmak zorundasınız. <clears throat> Yalnız açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Açıklama kısmını okumadan bu işlemleri yapmayın. Aksi takdirde teknik serviste 50-100 lira paranız gider. Şimdi arkadaşlar telefonumuza format atmamız için telefonumuzu ilk önce kapatıyoruz. <clears throat> Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir menü geliyor. Bu menüden ses yükseltme tuşu yardımı ile Recovery'e geliyoruz. Ve ses kısma tuşuna basıyoruz. Format menümüz geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrardan ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Format atma işlemi başlıyor. Tekrardan söyleyeyim, açıklama kısmını mutlaka okuyun. Okumadan format atmayın arkadaşlar. Reeder P13 bu şekilde format atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.